Milli kalkınmanın güçlü adı Genç ASKON. Bizi diğer S T K'lardan ayıran en temel özellik içimizde, ekibimizde nitelikli insanların çok fazla olması. Biz kalabalıktan değil, yani nicelikten değil, nitelikten yanayız. Hiçbir S T K'yı kendimize rakip olarak görmüyoruz. Bilhassa biz refiyiz. Bu vatana, bu millete, bu bayrağa hizmet eden kim varsa biz ayet-i kerimede dediği gibi müminler ancak kardeştirler denildiği üzere bu düsturla yaklaşıyoruz. Hatta tüm S T K başkanlarına buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Kendileri sağ olsunlar, yeni dönem genel başkanlığımızda bizi arayıp tebrik ettiler. Bizim bir projemizde aslında gençlik çalıştayı yapmak. Tüm S T K'ların olduğu bir gençlik zirvesi, gençlik çalıştayını, e, inşallah Antalya'da atmak istiyoruz. Antalya'da bir e-ihracat, e-ticaret konferansımız oldu. Burada yaklaşık iki bin tane üyeye sahip olduk. Bu iki bin tane üye ciddi anlamda öğrenci potansiyeli var ve girişimci. Yaşamakta olduğumuz gençliği nerede harcadığımız konusunda hesaba çekileceğiz. En büyük hedefimiz gençliğimize yön verebilmektir. Çünkü girişimcilik bizim damarımızdaki akan kandır. Bize göre risk almak demek kaybedilen bir sermaye, zarar eden bir şirket, değer kaybeden bir hisse senedi demek değildir. Bize göre risk almak demek erdemi bilançolarda yitirmektir. Kanaat gibi bir hazineyi idrak edememektir. ASKON Genel Başkanımız gençlere ayrı bir önem veriyor. Beni her gördüğü yerde maddi manevi ne ihtiyacınız varsa gelin diyor. Bize soruyorlar. Genç ASKON bu kadar kısa bir sürede nasıl bu kadar ivme kazandı? Biz de onlara sadece şunu söylüyoruz. Yaptıklarımızı asla kafi görmüyoruz. Daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz. Bugün Denizli'de en güçlü gençlik yapılanmasıyız. Kayseri, Konya, Samsun, Adana, Malatya, İstanbul. Bekleyin, seksen bir ilde seksen bir Genç ASKON şubesini en yakın zamanda hizmete açıyor. Bütün gençlerimizi destekliyor ve milletimiz yararına ne varsa o faaliyetin içinde olmaya devam ediyoruz. Bütün girişimci, yatırımcı, öğrenci, genç iş adamlarını aramızda görmekten mutluluk duyacağız.